Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeklerimde kullandığım malzemelerin hepsini göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle e, telden başlayalım. Ayaklarına bu şekilde teli katladıktan sonra arkadaşlar bunu bantlıyorum. Şimdi ön, bir tane e, kestim ben arkadaşlar. Şu şekilde e, şöyle ayarlayın yani kendinize göre. Şu küçük parmağımdan biraz daha e, büyük olsun. Orayı kestikten sonra böyle çıkartıyorum. Bunu arkadaşlar bu şekilde topuk kısmını oluşturuyorum öncelikle. Bunu çok soranlar olmuş. Ee, böyle bir videom var ama o herhalde çok gerilerde kaldı sanırım. Ben o yüzden tekrar göstermek istiyorum. Ee, bu kısım da çok önemli arkadaşlar. Bakın böyle yaptıktan sonra topuk kısmını oluşturuyorum. Ee, öncelikle telimiz zaten otuz beş santim. Yani onu söylemedim. otuz beş santim civarında bir tel e, kesiyorum. Ee, şimdi e, bu şeyle birlikte, bu katladığımla birlikte otuz beş santim oluyor arkadaşlar. Şöyle otuz beş santim. Şurayı da katladığım için şimdi. Şimdi otuz beş santim kestikten sonra böyle parmağımızla biraz böyle ayarlıyoruz. Yani şu küçük parmağımızı biraz geçsin. Herkesin parmak uzunluğu tabii farklıdır. Bir şekilde ayarlayın ayağını arkadaşlar. Şimdi bunu topuk kısmını bakın böyle oluşturdum. Bu kısmı da bu şekilde böyle kıvırdıktan sonra bunu yine bu kısmı düzeltiyorum bakın. Bunu biraz daha sıkılaştırıp şu şekilde düzgün bir hale getirdikten sonra şöyle bunu bantlıyorum arkadaşlar. Ayağa hiç elyaf koymuyoruz. Bu şekilde. Şu topuk kısmına biraz daha sarın. Evet. Bunu böyle sararak gidiyorum.
Biraz şöyle bacak boyu kadar sardıktan sonra kesiyorum arkadaşlar. Bu kadar yeterli oluyor. Burayı böyle tekrar düzeltiyorum. Böylece e, ayağımızın topuk kısmı da oluşmuş oluyor. Bu şekilde teli koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Buraya ayak kısmını elyaf koymuyoruz. E, buralara tel sarmanıza gerek yok yani. Daha sonra zaten bu e, boyun kısmında dört tane tel birleşecek. İki tane ayakların, iki tane kolların teli olacak arkadaşlar. Ondan sonra bunlar zaten birleşince boyun kısmında hepsi e, dört tane tel e, boyun kısmında yeterli oluyor. E, daha sonra da e, boyunun geçtikten sonra bu tellerin ucunu biraz daha böyle kestikten sonra bunları böyle kıvırıp uçlarını bantlıyoruz tekrar. Bu kısmı böyle e, kola gelince arkadaşlar kolda yine bu şekilde bakın e, kollarımızı ölçelim. Şöyle on sekiz santim kadar, bakın on sekiz. on sekiz santim kadar bir tel kestikten sonra hemen bunu da birazcık böyle göz kararı kesip sonra katlıyorum. Bakın böyle katladıktan sonra bunu da bantlıyorum arkadaşlar. Kollara hiç elyaf koymuyoruz. Bu kısım elin içine geliyor zaten. Bu kısım bakın. Sonra bu şekilde güzelce sardıktan sonra kol boyu saralım. Hiç elyaf koymuyoruz. Kolu da bu şekilde e, ördükten sonra içerisine yerleştiriyoruz. Örmeye devam ediyoruz. Kol da böyle. Şimdi arkadaşlar e, iplerime geldi sıra. İplerime genelde ten rengi kullanıyorum arkadaşlar. Gazzal Baby Cotton'un e, bakın otuz dört on iki numarası olan bu ipi kullanıyorum. E, sizin kullandığınız ip neden parlak deniliyor? Budur arkadaşlar benim kullandığım, yani Gazzal Baby Cotton'un otuz dört on iki rengi olan bu ipi kullanıyorum. İncesi, X large almayın.
E, saçlara daha önce e, söylemiştim sizlere. Saçlarımıza e, Ören Bayan Tango kullanıyorum. Ören Bayan Tango'nun e, karamel rengi vardı arkadaşlar. Onu kullanıyorum. Şimdi o karamel renginden bulamadım ben de. E, sıfır yetmiş dokuz e, renk kodu olan ipi e, kullanıyorum. E, karamel bulursam ikisini de e, karıştırıp kullandım mesela. Böyle de güzel bir saç oldu. Karamelle onun açık tonunu kullanarak böyle bir röfle havası verdim. Böyle de güzel bir bebek oldu arkadaşlar. Ee, şimdi e, tığ olarak da bakın sıfır yetmiş beş milim. En çok kullandığım tığ budur arkadaşlar. İncesi de e, gerekli olursa bu numarayı kullanıyorum. sıfır on üç olan e, tığımı kullanıyorum. E, şimdi e, bir de saç için ben başka bir ip e, buldum. Çok hoşuma gitti. Bu ip de çok güzelmiş. E, bu da böyle bir, bir kıvırcık hava veya saç örgüsü havası veriyor. E, bunu da kullanmak istiyorum. Bunun markası da bu. E, bunu nereden aldım? İnternette e, Gardırop diye bir e, alışveriş e, sitesi var. Oradan aldım arkadaşlar. Şimdi evet, Ören Bayan Tango'nun bir de sarısı var. Bunu da kullanıyorum. Bu da çok güzel bir ip. yüz on dört numara. Ayrıca e, bebeklerime, e, bu bebeğime örneğin e, ip, saçı yine karamel, evet söylemiştik. E, bir de bu e, Forever kullanıyorum. Alize Forever'ın e, bu ipten biraz bulmak zor. E, ince bir ip. Bunu e, şu altın e, rengi, bu da Galaxy'nin, e, Diva Galaxy'nin e, altın serisi olarak geçiyor. Sanırım böyle bir sitesi var, e, Diva Galaxy diye. Oraya bakıp bulabilirsiniz. E, böyle gümüş rengi de var. Çok hoşuma gitti bu renkler. E, bu altın rengini bu Forever'la karıştırıp bu kenarlarına e, bunu kullanıyorum. Yine e, Forever'ın e, bu ipi mavisi, şallarına bunu kullanmıştım. Bir de göz işlerken arkadaşlar e, bu ip de çok tercih ettiğim bir ip. Gazal değil de arkadaşlar gözlerine Yard'ın açık ve koyu yeşili var. Bu ikisini birlikte kullanıyorum.
Atkısına Kartopu Fine bu ipten, topuk kısmına yine Kartopu Fine bunlardan kullanıyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ellerine de bakın çiçek tutkalınız suyla karıştırdıktan sonra yarı yarıya arkadaşlar bunu böyle çalkalayın. Ee, ellerine sürün arkadaşlar. Parmakları sert oluyor. Çok daha düzgün, çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Ee, sonra iğne olarak da e, pardon bir de çıt çıt olarak bu ince çıt çıtları tercih ediyorum. Bakın ne kadar güzel, şeffaf. Bu arkalarına şeffaf çıtları yerleştiriyorum. İğne e, tuhafiyelerde en kaliteli iğne hangisiyse onu alıyorum arkadaşlar. E, daha geç kırılan iğneyi tercih ediyorum. E, bunlar da benim için çok önemli. Bir de arkadaşlar bu ipi tanıtayım size. Puptes Eldorado diye bir ip. Bu da çok güzel, çok kaliteli bir ip. E, Alize Forever'ın inceliğinde bir ip arkadaşlar. Eğer Forever bulamazsanız bunu tercih edebilirsiniz. Bunu da e, daha önce almıştım ama hangi siteden aldığımı hatırlayamadım şu an. E, sanırım vardır çoğu sitelerde. Bunu da tercih edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, sanırım artık aklınıza bir soru kalmamıştır. Evet arkadaşlar, bütün iplerimi tanıttım. Ee, eğer yine sormak istediğiniz bir şey varsa yorum kısmında sorabilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı Ramazanlar. Hoşça kalın arkadaşlar.